Çekmeye çalışıyoruz. Ali isimli bir arkadaşımız, herhalde arkadaşımızdır diye düşünüyorum, sormuşlar. Zannediyorum mezun olduktan sonra şirket kurmak mı yoksa biraz çalışıp 5-6 sene sonra şirket kurmak mı? Şimdi Ali Bey, buradaki kritik nokta şu. Bir defa şunu söyleyeyim. Yazılım sektöründe çalışan çoğu kişi kendi şirketini kurmayı bir gün hayal eder. Etmeyenler de vardır ama bunlar istisnadır. Genelde şunun farkındadır yazılım dünyasındaki insanlar. Sizden mesela size 10 lira maaş veren birisi sizden en az 11 lira kazanmalı ki size 10 lira maaş verebilmeli. Demek ki sizin değerinizin altında her zaman çalışıyorsunuz. Yani değeriniz 11 liraysa 10 lira maaş alıyorsunuz. 10 liraysa 9 lira maaş alıyorsunuz. Böyle bir durum var. Ki sizden de, yani adam şöyle bir şey yapamaz değil mi? 8 lira kazanıp sizin üstünüzden 15 lira maaş veriyorsa zarar ediyordur bir şirket. Bu çok sürdürülebilir, devam edilebilir bir şey değildir. Bunu en basit hesaplamayla en basit ilkokul mezunu birisi işe girdiğinde fark eder. Fakat burada fark edilmeyen ve hemen anlaşılmayan bir konu şudur ki şirket sizden 10 lira kazanıp 11 lira, pardon, 11 lira kazanıp 10 lira maaş veriyor ama o aradaki 1 lirada taşımış olduğu risk var. Sizinle ilgili yönetimsel maliyetler var. Sizin mesela ısınmanız, güvenliğiniz, bir sürü şeyiniz o şirket içinde maliyet olarak geliyor ve bunları da karşılaması lazım. İşte bütün bunları hesapladığınız zaman ve iyi bir şirkette çalışıyorsanız bu sefer şöyle bir şey oluyor. 10 lira size maaş veren şirket sizin üzerinizden 100 lira kazanıyor. İyi bir şirketse, başarılı bir şirketse ki bu şirketin başarısını gösterir. Ya bunu bu kadar büyük fark var, hadi 100 olmasın 50 biz kazanalım gibi bir niyetle de çıkabilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim. Bu işler basit işler değildir. Sadece yazılım yazan arkadaşların genelde sosyal ilişkilerinde, yönetimsel ilişkilerinde, pazarlamada sıkıntıları oluyor. Bir yazılım satmak ayrı bir şeydir, yazılım yazmak ayrı bir şeydir. Yazılımın sonra müşteri memnuniyetini sağlamak, müşteriyle iletişim korumak ayrı bir şeydir. Şimdi bir şirket kuracaksanız, hani bu sorunuzdan şunu anlıyorum. Ya mezun olunca ya da 5-6 yıl sonra şirket kuracağım ama illaki şirket kuracağım. Sorunuzda sanki bu gizli önerme var hidden premises olarak. Dolayısıyla bu gizli önerme varsa ve illaki bir şirket kurmayı istiyorsanız ben şunu tavsiye ederim. Bir an önce şirketinizi kurun. Hangi yolda ilerlemek istiyorsanız bir an önce o yolda gidin. Ben hem maaşlı olarak çok yerde çalıştım hem de kendi şirketim vardı. İlk mezun olmadan hatta 4-5 ay önce ilk şirketimi kurmuştum. Ve şunu söyleyebilirim. İkisi çok farklı dünyalar. İkisindeki bakış açısı çok farklı. İkisindeki edindiğiniz yetenekler çok farklı. Dolayısıyla bence hangi yolda ilerlemek istiyorsanız bir an önce o yola girin. Burada şöyle bir şey var tabii. Hangi alanı hedeflediğiniz ve o alanda ne kadar yeterliliğiniz olduğu da ayrı bir şey. Şimdi çalıştığınız sürece, bir şirkette çalıştığınız sürece şunlar gelişir. Mesela çevreniz gelişir. O yazılımı satacağınız insanları tanımaya başlarsınız. Bir iş sürecinin, bir iş hayatının, bir yönetimin nasıl yönetildiği ile ilgili tecrübeniz gelişir. Çünkü işleyen bir sistemi görürsünüz. Gene Bir yazılımın taşıması gereken özellikler, nasıl yazılacağı, neler, hangi aşamalardan geçileceği, nasıl yönetileceği ile ilgili özellikler gelişir. Bunları ne yazık ki üniversitede öğrenme şansınız yok. Burada tabii şu devreye giriyor. Siz bu bilgiyi öğrenmek için bir şirkete girip bir ajan gibi o şirkette bu bilgileri öğrenip ondan sonra kendi şirketinizi kurabilirsiniz. Bu çoğu çalışanın da size söylediği bir şey olacaktır. Yani şu anda piyasaya gitseniz çoğu kişi size, bu soruyu başka kişilere sorsanız çoğu kişi size önce bir yerlerde çalış, biraz işi öğren, ondan sonra şirket kur der. Ben bunu doğru bulmuyorum. Yani bu kişisel bir şey. Bu arada benim yorumum. Hani sizin için de doğru olmayabilir, çalışmayabilir. Burada şu var. Her zaman öğrenmeniz gereken iş değişecek. Yani yönetim şekilleri değişecek. Sattığınız yazılım, pazarladığınız yazılım veya yazılım hizmeti neyse, bilişim hizmeti değişecek. Sektör değişecek, insanlar değişecek. Dolayısıyla her zaman bir sene daha bekleyip işi öğrenip işe girmek daha iyi olacak. Onun yerine ilk başta işe girmek ve bu işi o işin içinde öğrenmek çok daha doğru geliyor bana. Tabii bunun bir maliyeti olacaktır. Bu maliyet iki türlü karşınıza çıkabilir. Birincisi, akıllı olan yöneticiler, akıllı olan şirket kuran insanlar, işi bilen insanları kendi yanına alırlar, parasını öderler. Çünkü onun bir maliyeti var ve işi bilen adamı ölçmek de, bilmek de bir marifettir bu arada. Doğru takımı kurabilmek de. Ve o parayı ödeyerek kendi bilmediği konulardaki eksiklerini kendi kurmuş olduğu takımla giderir. Bu bir yöntemdir. Diğer yöntemse böyle bir takım kurmaya gitmeyip kendi başına tek başına da ilerleyebilir veya farklı işi bilmeyen insanlarla da çalışabilir ve burada da risk alır. Aldığı riskin de maliyetini öder. İşte birkaç sene zarar eder, o zararı öder ve sonuçta bir maliyetle karşılaşır. Benim burada tavsiyem işi bilen insanlarla yola çıkın. Şayet ekibiniz yoksa her şeyi yeniden öğrenecekseniz çok fazla çalışmanız lazım. Çok fazla insanlarla iletişim kurmanız lazım. Sektörü araştırmanız lazım. Bununla ilgili bilgiler var. İnternete girip okuyabileceğiniz çok fazla güzel kaynak var. Veya işte çevrenizi kullanacaksınız, kişisel ilişkilerinizi kullanacaksınız, arkadaşlarınızı kullanacaksınız ve sektörü öğreneceksiniz. Burada birkaç tane sermaye var. Sadece para değil, yani her şey paraya dönüştürülebiliyor. Bu doğru. Parayı ilk icat eden adamlar bunu da düşünmüşler. Her şeyi paraya çevirmekle ilgili bir sistem kurmuşlar. Ama şu da var, sosyal sermaye denilen bir şey var. Sizin çevrenizden kaynaklanan, sosyal ilişkilerin, sosyal yeteneklerinizden kaynaklanan, entelektüel sermaye var, sizin bilgi birikiminizden kaynaklanan. Değil mi? Bir sürü farklı sermaye çeşidi var. Bu konularda ne kadar sermayeniz olduğu, ne kadar ileri gidebileceğiniz, ne kadar risk kaldırabileceğiniz, bir kriz anında, bir problem anında, bir hata yaptığınızda ne kadar geri adım atabileceğinizi de gösteriyor. Bazı kişiler, bazı şirketler vardır. Tek bir hata hakkı vardır. O hatayı yapar ve iflas eder. Bazılarının daha fazla hakkı vardır, daha fazla canı vardır. Oyunlarda böyle can veriyorlar. 3 hakkın var, şu dereyi atlayacaksın diye. Kaç canınız olduğu, kaç dayanma gücünüzün olduğu size bağlı bir şey, kişisel bir şey.
Burası biraz kişisel tercihlerin olduğu ve sizin o tercihlere göre şekilleneceğiniz bir nokta. Onu bilemem, sizi tanımıyorum. Durumu bilmiyorum, o yüzden genel şeylerden bahsediyorum. Ama bu tip kararlar genelde epey düşünülmesi gereken ve sonuçta geri dönüşleri de epey maliyetli veya epey de güzel maliyetler, yani kazanç anlamında da güzel kazançları olan işlerdir. Çünkü risk aldığınız andan itibaren kazancınız artmaya başlar ve kaybınız da artmaya başlar. Düşünün, her gün şöyle hani birazcık daha anlaşılabilir tabirle yapalım. Her gün ya nasip diye işe gitmek ve o gün iflas edebilme ihtimalinizin olduğunu bilerek yaşamak, bir günde bütün birikiminizi kaybedebilme ihtimaliniz olarak yaşamak ve diğer tarafta ay sonunda maaş garantisiyle yaşamak, emekli sandığı, işte SSK neyse bunların yatırılacağının garantisiyle yaşamak arasında çok büyük fark var. Genelde hani böyle bir şey vardır, bunu anlayabiliyorum. Çalışan arkadaşlarda patrona karşı bir muhalefet durumu oluyor. Çoğu çalışan arkadaş böyle patronu sevmez, şeyi sevmez ama hadi sen bir şirket kur, hadi sen bir yola çık, hadi bir de seni görelim dediğinizde. Çünkü şu an artık şirket kurmak Türkiye'de çok basit. En basitinden gidip herhangi bir şeyden, bankadan çok rahat kredi alabiliyorsunuz. Bilişim dünyasında 5-10 bin liralara şirket kurulabiliyor. Bir laptop yeterli olabiliyor çoğu durumda. Hadi bakalım bu riski sen al, çık yola, seni de görelim dediğinizde bu çalışan arkadaşların çok büyük bir kısmının bunu hayatın hiçbir kesiminde yapmadığını, yapamadığını görürsünüz. Dolayısıyla eleştirmek her zaman kolaydır ama iş yapmak zordur. Şirket kurmayı düşünüyorsanız iş yapacaksınız demektir. Böyle oturup sabah gazetenizi okuyup ondan sonra öğlen bir iki sohbet edip ondan sonra öğleden sonra işte biraz iş yapıp sonra da mesai kaçta bitiyor diye bakıp ilk servise atlayıp eve dönmek şirket kurduktan sonra çok mümkün olmaz. Ha tabii çok birikmiş paranız vardır, onu harcayacak, yiyecek bir şirket kuruyorsunuzdur. Hiçbir şey kazanmasanız da bir yerlere gelirsiniz, şeyiniz varsa o ayrı bir şey ama genelde bir iş yapmak istiyorsanız, niyetiniz varsa ve bir şirket kuruyorsanız çoğu çalışandan çok daha fazla çalışırsınız. Geceniz gündüzünüz yoktur. Şirkete ilk gelen, son giden sizsinizdir çoğu zaman. Ama bunu işte severek yaparsınız. İstemediğiniz bir işi kimse size yaptırtmaz gibi başka yanları da var. Bunun üzerinde zannediyorum saatlerce konuşabilirim. Genel hatlarını çizdiğimi zannediyorum. Biraz fikir vermesi açısından başarılar dilerim.